Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Bilsem Rehberinden Mümin Yavuz. Sizlerle bugün seviye 1 kitabımızın kağıt katlama, kağıt kesme testini çözeceğiz. <clears throat> Şimdi sevgili arkadaşlar, kağıt kesme sorularında bilmemiz gereken en önemli şey katlama çizgisi ve katlama çizgisinin simetri doğrumuz olduğunu bilirsek aynı simetri sorularını çözdüğümüz gibi katlama sorularını da rahatlıkla çözebiliriz. Şimdi birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuzda kağıdımızı sağa doğru katlamış. O zaman biz kağıdımızı tam ters yönde, yani sola doğru açmamız gerekiyor. Hemen kağıdımızı açalım. Kağıdımızın açılmış görüntüsü bu olacaktır. Şimdi bizim simetri doğrumuz katlama çizgimiz olduğu için simetri doğrumuzu da farklı bir renkle çizdim. Şimdi burada bu doğruya göre simetrisini alacağım. Bu doğruya göre simetrisi buraya da bir tane aynı şekilde bir daire çiziyorum. Hangisinde var bu? Bakalım şıklara. Bu A şıkkı, B şıkkı, C şıkkı, D şıkkı elendi. E şıkkında gördüğünüz gibi dairelerin arasında mesafe çok kısa. Bu da gitti. Doğru cevabımız F olacaktı. Hemen ikinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda yine katlama sorumuz. Fakat bu sefer katlamayı çapraz olarak yapmış. Üstten alta doğru yapmış. Yine aynı şekilde biz de hemen simetri doğrumuzu çizelim. Simetri doğrumuz katlama çizgimizde. Kağıdımızı açtığımızda böyle bir görüntü oluşacak. Şimdi arkadaşlar çapraz olarak açtığı, katladığı için çapraz olarak açtık ve simetrimizi alacağız. Bu şeklimizin simetrisi çapraz olarak alındığında ne olur? Hemen şöyle çizelim. Böyle, bu şekil böyle olacaktır. Yani kağıdımızı açtığımızdaki görüntü aynen buradaki görüntü gibi olacaktır. Hangi şıkta var? Bak gördüğünüz gibi A şıkkında farklı farklı ayrık bir şekilde yapılmış. B şıkkında yön değişik. Aynı şekilde D şıkkında da yön değişik. E ve F'ler yine ayrı ayrı yapılmış şekiller. O yüzden doğru cevap C olacaktı. Üçüncü sorumuza başlayalım. Üçüncü sorumuzda da yine bu sefer üste doğru çapraz bir şekilde katlamış. Simetri çizgimizi, yani katlama çizgimizin simetri doğrumuz olduğunu unutmuyoruz. Katlama çizgimizi çizdim.
Diğer kısımlarda, kağıdımızın diğer kısımlarını da çizelim. Kağıdımızı açtığımızda böyle bir görüntü olacak. Evet, katladığımız yönün tam tersine doğru kağıdımızı açtık. Simetri doğrumuz katlama çizgimiz olduğu için biz buranın simetrisini alıyoruz bu doğruya göre. Simetriyi aldığımızda evet, yarım daire, burada da yarım daire olacak. Bakıyoruz hangisinde var bu çizdiğimiz şekil. A, B, C şıkları gitti. Burada bir tek E şıkkı var. Birebir aynı. Diğer şıkları eliyorum. Cevap Edirne olmalıydı. Hemen 3. 4. sorumuza geçiyoruz. Arkadaşlar bu sefer de bu sorumuzda da sağa doğru katlamış. O zaman biz kağıdımızı sola doğru açacağız. Hemen açalım. Kağıdımızı açtık. Açık hali bu halde oldu. Bizim simetri doğrumuz ise hemen farklı bir renkte çiziyorum. Simetri doğrumuz burası. Yani biz bu doğruya göre simetrisini alacağız. Peki bu doğruya göre simetri ne olur? Burada hemen bir tane bir kare çiziyoruz. Sonra ufak bir kare çiziyoruz. Sonra da altta da bir kare var. Evet, bu şekilde simetrisini almış oluruz. Şimdi şıklara baktığımızda hangisinde böyle bir şekil var? Bir kere A şıkkı elendi. Burada küçük kare yok. B şıkkı da elendi. Burada da aynı şekilde küçük kare yok. C şıkkı, D şıkkı elendi. E şıkkı yine aynı şekilde. F şıkkı da elendi. Burada doğru cevap olması gereken cevap C şıkkı, birebir aynısı gördüğünüz gibi. Gelelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda da yine arkadaşlar sağa doğru katlanmış. O zaman biz kağıdımızı sola doğru açacağız. Hemen kağıdımızı tamamlıyorum. Tamamladık. Burada simetri doğrumuzu çiziyorum. Evet. Bu simetri doğrusuna göre şimdi simetrilerini alıyoruz. Arkadaşlar bu şeklin simetrisini alırken geldim, geldim. Şimdi büyük bir üçgen yapıyorum ve bitiriyorum. Bu şeklin aynısı hangi şıklarda var? Öncelikle bakalım. A şıkkı elendi. B şıkkı da gördüğünüz gibi üçgenler uçucu olmuş. Bu da gitti. C şıkkında da büyük üçgenler uçucu olduğu için gitti. D şıkkında arkadaşlar buradaki küçük üçgenler gördüğünüz gibi geniş açılı üçgenler olmuş. O yüzden bu da gitti. Burada üçgenler birbirinden ayrık olduğu için gitti. Doğru cevabımız F şıkkı olmalıydı. Geçiyoruz arkadaşlar. Altıncı sorumuz.
Evet, bu sorumuza da arkadaşlar katlama çizgimiz simetri doğrumuz olduğu için katlama çizgimizi çiziyoruz önce. Burası bizim katlama çizgimiz, aynı zamanda simetri doğrumuz. Biz kağıdımızı yine tamamlayalım. Başka bir renkte tamamlayalım. Kağıdımız çapraz olarak üste doğru katlanmıştı. Şimdi biz de çapraz olarak yine aşağı doğru kağıdımızı açtık. Kağıdımızı açtığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi kırmızı bizim simetri doğrumuz olduğu için burada tam bu dairenin karşısına bir daire çizeceğim. Simetri çünkü bir noktanın ya da bir şeklin simetri doğrusuna eşit uzaklıktaki yansımasıydı. Evet, eşit uzaklıktaki yansıması. Aynı şekilde bu dairenin de hemen eşit uzaklıktaki yansımasını çizdik. Sonra buna geldik. Burada da aynı şekilde bunun eşit uzaklıktaki yansıması ve bu şeklimizin eşit uzaklıktaki yansımasını çiziyorum. Ve şimdi artık şıklara bakabiliriz. Oluşan şeklim bu oldu çünkü. Şimdi arkadaşlar şıklardan eleme yapabiliriz. Mesela burada 2 daire, 2 daire var. Bunun simetrisinde de toplamda 4 daire olması gerekirken bakın simetrisinde 2 daire var. Bu şıkkı elemiş olduk, eledik. Burada da bakın bizim ilk şeklimiz de zaten uyuşmuyor. Burada 3 tane daire var. Normalde 4 olması lazım. Burada da aynı şekilde 2 daire var. Gitti. Burada da simetrisinde 4 daire olması gerekirken 2 daire var. Bu da gitti. Şimdi elimizde 2 şık var. Burada da arkadaşlar bakın zaten sorudaki şeklin daha farklı bir hale geldiği için bu da gitti. Cevabımız birebir aynı olan Adana olmalıydı. 7. sorumuza bakalım. Şimdi burada da iki kere katlama var. Önce sola doğru sonra yukarı doğru katlamış ve bu şekle gelmiş. Şimdi biz de sırayla sondan başa doğru gidiyoruz. Şimdi önce sola daha sonra yukarı katladığı için biz de geriye doğru açıyoruz. Yukarı katlandığı için aşağı doğru açmamız gerekiyor. Aşağı doğru hemen açalım. Aşağı doğru açtığımızda kağıdımız bu şekle gelecek. Ve burada simetri doğrumuz da tam, evet, bu çizgimiz olacak. Katlama çizgisi simetri doğrumuzdu. Şimdi bu simetri doğrusuna göre hemen simetrimizi alalım. Burada bir daire, burada da bir Kare olacak. Sonra ne yapmıştı? Arkadaşlar en başta sola doğru katlamıştı. Şimdi de sağa doğru biz açmamız gerekiyor. Farklı bir renkte hemen kağıdımızı açalım. Kağıdımızı açtık. Artık simetri doğrum, katlama çizgim değiştiği için simetri doğrum da burası. Yani bu doğruma göre simetri alacağım. Bu doğruya göre simetri aldığımda hemen alalım. Buradaki dairenin yansıması burası. Buradaki dairenin yansıması burası. Hemen karelerimizi de çizelim. Karelerimizde gördüğünüz gibi köşelerimiz de zaten burada ve burada. Şimdi hemen bakalım bu şeklin aynısı hangi şıkta var? A şıkkı elendi. B şıkkı da gitti. Ortada 4 tane daire, kenarlarda da 4 tane kare olması lazım. C de D de aynı şekilde gitti. E ve F kaldı. Burada dikkat etmek gerekiyor. Bazen göz yanılmasından dolayı yanlış yapabiliyoruz. Arkadaşlar ortada 4 tane daire var. 4 daire bir tek E şıkkında var. Diğerlerde 4 kare var. 4 daire dışarıda var. O yüzden 7. sorunun cevabı E şıkkı olmalı. 8. sorumuza baktığımızda ise 8. sorumuzda da yine çapraz bir şekilde katlanmış. Bu kez yukarıdan aşağı doğru katlanmış. O zaman biz de aşağıdan yukarıya doğru açacağız kağıdımızı. Öncelikle katlama çizgimizi, simetri doğrumuzu çizelim. Şimdi arkadaşlar doğrumuzu çizdikten sonra bu şeklin çapraz olarak bu simetri doğrusuna göre simetrisi ne olur bu şeklimizin? Hemen çizelim bunu. Öncelikle böyle gelmiş gördüğünüz gibi bu çizgimizin simetrisi burası. Daha sonra böyle gelmiş. Evet, buranın simetrisi buraya katladığımız zaman oluşan şekil. Sonra bu şekilde devam ediyoruz. Evet, şu kısmı çiziyorum. Sonra şurayı çiziyorum artık. Ve en sonunda da burayla birleştirip bitiriyorum. Evet, bu şeklin simetri doğrusuna göre tam katlandığında karşı tarafta oluşacak şekil budur arkadaşlar. Bu da bakıyoruz hangi şıklarda var. Bir kere bu olamaz zaten. Hem bu kısım farklı.
Hem de diğer kısım farklı. Burada yine olamaz. Çünkü bize verilen şekil zaten bu değil. Şimdi simetri doğrusundan baktığımız zaman bize verilen şekil bu değil. Bu da gitti. Bu da değil arkadaşlar. Yine baktığımız zaman farklı bir şekil var burada da. Bu da aynı şekilde değil. Burada iki farklı gördüğünüz gibi yine simetrisi belki ama şey değil. Yani bu şekil değil. O yüzden cevap Adana olmalıydı. Sevgili öğrenciler, kağıt katlama testi soru çözümünü burada bitirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kitabı satın almak isteyenler açıklama kısmında kitabımızın satın alma linkine ulaşabilirler. Yine Bilsem eğitimlerimiz hakkında bilgi almak isteyenler açıklama kısmındaki linkten detaylı bilgilere ulaşabilir.